Günaydın yoldaşlar. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Bakın bugün pazar. Şöyle göstereyim. Hızlı çevirmeyeceğim, sadece göstermek için. Arkadaşlar hep diyordu hızlı çeviriyorsun, hızlı çeviriyorsun. Ben normalde hani kamerayı çok çevirdiğimi düşünmüyordum ama arkadaşlar hızlı çeviriyorsun derken sonradan fark ettim ki aslında telefon çok oynuyor yani. Stabilizasyon özelliği var mı yok mu bilmiyorum. Bulamadım. Varsa arkadaşlar söyleyebilirse iPhone SE 2020 arkadaşlar bu. Varsa öyle bir özellik beni aydınlatırsanız sevinirim. Saat bayağı bir erken. Şu anda 8'e 20 var. Bugün pazar. Ben geldim. Şimdi yavaş yavaş şeye doğru gidiyorum. Otobüs hafta sonları yani pazar günleri sahildeki yol kapalı oluyor. Otobüsler bu arka caddeden geçiyor. Bu arka cadde de bizim şeye, arabaları bıraktığımız yere çok yakın. İyi oluyor yani. Şimdi telefonu oynatmamaya çalışıyorum çok fazla. Umarım oynamıyordur. Daha iyi olur. Sizlere dün başımdan geçen birkaç anekdotu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben dün daha gelir gelmez sabahın köründe gördünüz ne oldu? Ayağımı vurdum. Değil mi? Parmağı acayip ağrıdı ama. Ve sahilde bile yürürken o parmağım hani kumda zaten terliksiz falan yürüyoruz. Terlikle zaten yürüyemezsin de yürürken ağrıyordu o dereceydi. Neyse onu geçtik dedik hadi bu da geçer. Ondan sonra arkadaşlar ben dedim ya tüp almamıştım dün. İki tane yarım tüp vardı bende. Dedim idare eder bunlar. Bunlarla çalışırım. Bir tanesini taktım sabah kaynattım. Ondan sonra mısırlar kaynadı. Ben sahile gidiyorum. Sahile giderken aslında değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi diye hani diğer yarımı takayım mı takmayayım mı diye bir düşündüm. Ama baktım ki sen tüp öyle bir yanıyor ki hani o ilk taktığım tüp öyle bir yanıyor ki ben dedim bu baba dedim bu daha 2-3 saat rahat gider. Ben de 2-3 saate kadar bunu kullanayım. Ondan sonra gelirim öbürünü alır değiştiririm dedim. Neyse vira bismillah dedik. Bu arada arkadaşlar hani ben böyle maşallah inşallah bismillah falan diyorum da hani böyle çok dindar bir insan değilim, bunu söyleyeyim. Ama ağız alışkanlığı olduğu için hani çocukluğumuzdan gelen bir şey böyle şey oluyor. Bana yazıyorlar işte sen çok mu dindarsın? Ama şunu söyleyeyim. Hani çoğu kişi Kur'an'ı benim kadar okumamıştır. Benim kadar ayetlerini bilmiyordur. Yani bunu da söyleyeyim sana. Kimseyle hani yarışmıyorum, iddia etmiyorum. Ama Hepsini okudum yani. Neyse, bu din ve siyaset konularına girmek istemiyorum. Herkesin şey ayrıdır. Neyse baba, ben dedim bu tüp 2-3 saat daha gider. Çıktım sahile gittim abi. Sahilde böyle 10-20 metre yürüdüm. Sen tüp bit. Sen bir bit. Tüp bitsin mi? Sen bitmesin mi? Allah Allah. Yine sıkıldı, sinirlendim biraz. Dedim tamam tamam, sakin ol, sakin ol dedim baba, sakin ol. Gittim neyse. Hemen arabayı şeye bıraktım. Orada çadırlar var ya, bira mira içki miçki satıyorlar. Gittim hemen boş tüpü çıkardım oradan. Arabayı da oraya bıraktım. Geldim. Öbür yarım tüpü aldım. Tekrar sahile gittim. Doluyu o diğer yarım tüpü taktım hemen. Kaynattım, yaktım. Zaten kaynamıştı da. Hemen yaktım. Ondan sonra çalışmaya başladım hemen. Orada bir grubun arasına girdim. Grupta yaklaşık, yani grup tek bir grup değil de o orada oturanlar bir 15-20 kişi vardı. O araya girdim, bir tane kadın mısır istedi. Hemen ona verdim. Onların yan tarafında oturan bir kişi daha vardı çocuğuyla beraber. O da bir tane çocuğu mısır istedi. Bir tane mısır da o çocuğuna verdim. Etti mi iki arkadaşlar? Ondan sonra onların bir ön tarafında oturan böyle bir çift vardı. Bir tane de onlar istedi. 3. Onlara da verdim. 3 tane oldu. Ondan sonra 3 kişi oturan bir Apache vardı. Benim Apache, bizim Apache kankalarımız var ya. Onlardan 3 kişi oturuyorlardı. 2 tane mısır istediler. 2 tane mısırı verdim. Çıkardı bunlar, 10 lira verdiler. 10 real. Ben lira diyorum, siz real anlayın arkadaşlar. 10 real verdiler. Dedim ikisi 20 lira yapıyor. Tamam, 20 real yapıyor. Demesin mi? Kafaları 1 milyon ama sabahın o saatinde kafaları 1 milyon. Hala da içmeye devam ediyorlar. Ha, yani sulu kuru ne varsa içiyorlar sahilde. Dedim bak vermediniz. Hatta o en son mısır verdiğim çift kocası o da dedi vermediniz dedi. Ama kafalar 1 milyon. Ya dedim hadi lanet olsun size. Allah sizi alsın inşallah dedim. Allah sizi alsın inşallah. Bıraktım. Gittim. Bakın olumsuzlukları görüyorsunuz değil mi sabah sabah? Neyse. Bu kadar şey oldu. Ben dedim baba zaten hani normalde 5 tane sattım ama onlar bir tane eksik verince 4 olmuş oldu. Gittim dedim oturayım bir sigara içeyim, bir dinleneyim. Oturdum bir sigara içtim. Hani yine bir şey söyleyeceğim. Bir psikolojik terim bu. Hani insanlar mutsuz olabilirler Alex. Mutsuz olabilirler ama en fazla 5 dakika mutsuz olmaya, 5 dakika moralinizin bozuk olmasına ihtiyacı var. Vay Alex. Oy amigo.
Isso aí? Ah, Ó, mostra aqui como é que se descasca o milho.
É.
Ó, passou a faca, limpou aqui, limpa aqui de novo, ó.
Sim. Você vende ontem tudo?
Não, não vi ontem não, quem veio foi o Augusto. Ó, deu o primeiro corte. Ele, ó. Limpinho.
Ah.
Agora ele vai chupar o sabugo. Chupa o sabugo. Vai.
Ah. <laughs> Você vende tudo ontem?
Sim.
Eu vende, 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 vende tudo. Só mais 10 milhões, mais 10 Fogão acabou.
Falta acabar. Caralho.
Sim, eu vendo.
E hoje vai vender tudo? Vai, né?
Hã?
Hoje vai vender tudo?
Sim?
Cadê teu pai baixinho? Mostra lá teu pai baixinho.
Aqui. Onde ele?
Papai gay.
Tá aí dentro, tá lá dentro do carro lá.
Fala, papai gay.
Papai gay, fala, esse daqui é o meu papi gay.
Oi, papai.
Papai gay.
Eu dois mensagens ontem noite, eu dois mensagens. Ele não viu eu mensagem. Ei, você não gosta eu? Por que você não viu eu mensagem? Eu dois mensagens você, dois. Neyse arkadaşlar kapatayım, görüşürüz. Fala hoşça kal. Hoşça kal.
Que isso?
Ontem eu fala você tchau.
O que que é rochaca?
Eu fala você Portekiz tchau.
É.
Türkiye hoşça kal.
Ah, tá. Rochaca. É assim?
Sim.
Rochaca.
Şimdi selam yoldaşlar. Burada çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Burayı zaten biliyorsunuz. Çok oturmayacağım da. Şöyle göstereyim. Mısırlarımız 1,5 çuval. 6 tane mi 8 tane mi de şuraya koydum. Benim dünden kalan mısırları o bir tane arkadaş var. O dedim ya biz mısır aldığımız baba var. Onun çocukları işte. O aldı 12 taneydi. 15 real vereyim mi bunlara dedi. Dedim al bedava al. Yok dedi 15 real vereyim dedi. Dedim bedava al, yok dedi. İlla 15 real verdi. Çünkü onlarda da fazla mısır yoktu. Yani şu anda benimki onlardan daha fazla mısır bulamamışlar. Neyse çünkü ben daha önce daha anlatmıştım hatırlıyorsanız. Onlar bana bir ara 20 tane falan mısır verdiler. Hiç 5 kuruş da para almadılar. Al sat dediler. Onun için ben de bugün ücretsiz vermeyi şey yaptım ama yok, teklif ettim yok dedi, illa 15 real vereceğim. 15 real al, verdi. Dünkü mısırları aldı. 12 tane mısır vardı. Önce. Bak bu abimiz de su satıyor, biraz satıyor bisikletle. Tem prefeitura? Tem prefeitura lá? Tem prefeitura? No? Ha, tá bom, obrigado. Öyle oldu. İşte 1,5 çuval mısırım var şu anda. Kazanda çok yer kapladığı için, sonuna kadar dolduğu için ben 5, 7, 8 tane işte 6 mı 8 mi ne şeye koydum, kaynatmadım. Onları daha sonra atacağım yavaş yavaş.
Ay ay ay. Ay ay ay. İyi geceler arkadaşlar. Aslında verilecek çok cevap var. Ama verip zamanımı ziyan etmek istemiyorum. Niye diyeceksiniz? Ben Hamza Usta'yı aradım. Dedim abi gel. Gel demedim de hani. Ben dedim bugün işim erken biterse senin yanına geleceğim. Aç dedim sen telefonundan canlı yayını kendi kanalında. Bende de Instagram yazışmalarımız var ya hani bu ev tuttum ev tuttu. Gel dedim gösterelim insanlara, dinletelim onu. Senin kanalında da aç canlı yayını. İnsanlar karar versin dedim. Önce bana dedi ki o mesaj atmış tabii ki. Düşüneyim bir yazmış. Tamam. Sonra ben zaten o arada arabayı falan temizliyordum. Yani arabayı temizliyorum derken sabahlar temizliyorum da akşam öylesine ve kabasını alıyorum. Sonra da yazmış ki ben artık işte dost var düşman var. Böyle şeylere girmek istemiyorum. İstemiyorum. İyi sen bilirsin dedim. Ama ben dedim isterim yapmayı yani. Sonra diyor ki ben 500 lira evden diyor öğrendim komisyon parası bilmem emlakçı işte ne bileyim depozito mepozito yokmuş diyor. Abi ben 500 lira yani 500 lira beni öldürmez öldürmez. Senden bir şey de istemiyorum zaten artık ben. Zaten arabaya bir yol bulurum. Senden ben 500 lira falan da istemiyorum. Zaten kazanamazsın ki o parayı. Kazansan da istemiyorum senden. Yeter ki uzak dur benden. Yeter ki uzak dur benden. Sana dedim ya sen gerçekten mesajda söyledim kendisine de. Şöyle elim hep şöyle oluyor. Mesajda söyledim kendisine. Sen dedim çok tehlikeli bir abimizmişsin. Gerçekten çok tehlikeli bir abimizmişsin. Buna bir kere daha kanaat getirdim. Nasıl getirdim? Bugün yengeç bir canlı yayın yapmış. Bana da mesaj attılar. Görmedim ama mesaj attılar. Hangi dakikada olduğunu söylediler. O dakikayı açtım baktım harbiden de öyle. Hamza arkadaşımız 4 ay önce kendisine yengecin söylediğini söylüyorum ve onun yalancısıyım. 4 ay önce mesaj atmış Hamza arkadaşımız yengece. Özgür'ü düşürdük. Düşürüyorum, düşürdüm. Neyse ne öyle bir şeyler demiş. Gel demiş. Yengeç diyor ki mesajın kaydı var diyor. İstiyorsa gösteririm diyor yani. İnkar ederse diyor. Şimdi 4 ay önce Hamza Usta hani hep doğruyuz ya. Hani hiç yalan söylemiyoruz ya. Bu kanalda hiç yalan olmayacak ya hani. Sen yengece yalan söylemiş oluyorsun o zaman. 4 ay önce sen burada değildin. 4 ay önce sen bana mesaj bile yazmamıştın. Senin 2 ay oldu. 4 ay önce sen Sao Paulo'daydın.
Bir. İkincisi, sen abi Türkiye'den kalktın geldin buraya cebinde 100 dolarla. Ne yapmak için yani? İnsanları birbirine kırdırmak için mi geldin? Yoksa sen çoluğuna çocuğuna hayat kurmak için mi geldin? Hani çocuğunu kurtarmak için mi geldin? Milleti birbirine kırdırmak için mi? Neyse, yengecin videosunu açıp izleyebilirsin. O söylüyor, ben söylemiyorum. Ben bilmiyorum. Ama adam diyor gösteririm diyor istiyorsa mesajı, inanmıyorsa neyse. Şimdi ev depozitosuna falan gelince yani abi 500 lira ben zaten istemiyorum. Tamam, istemiyorum artık senden. O para lanet olsun o paraya. Lanet olsun o paraya. Sen hatırlıyor musun? Mesela diyorum ki abi diyorum sen nasıl videolar yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Hani benimle bir sorunun mu var? Sen yok dedin, seninle bir sorunum yok. Ben bu videoları şunun için yaptım dedin işte. Birisini söyledin. Gerek yok o insanları karıştırmamıza. Onun için yapıyorum dedin. Çünkü o bana dedim böyle böyle ağzından laf çıktı ve verdiği yani söylediği lafı yapmadı dedim. Ben de uyuz oldum dedim. Bilmem şöyle oldum böyle oldum onun için yapıyorum dedim. 500 lira hali dediğim gibi istemiyorum. Ama sen o adam bu lafı söyledi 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 diye kızıyorsun, sinirleniyorsun. He? Sonra bize gelince sen o lafı söyle bir hafta içerisinde ödeyeceğim demedin mi? Farz et ki senin dediğin gibi ben kendime alıyorum. Farz et ki o parayı. Ki sana bak ben bugün Hamza Usta'ya dedim ki beraber yayın yapalım. Yayın derken hani sen telefondan aç yayını yap. Ben de Instagram'ı göstereyim. İnsanlar görsün dedim. Sen ilk tanışmamızı konuşmamızı. Sonra dedim gidelim ev sahibine. Ev sahibiyle de video çekelim dedim. Bunları söyledim yani. Neyse girmek istemiyorum dedi ben işte dostlar düşmanlar ben de istemiyorum. Lanet olsun ben de istemiyorum. Kısaca anlatıyorum artık bu olaylar bitti. Yapmak istemedi. Dün de ben aslında konuşurken dedim aç kamerayı çek bu konuşmalarımızı. Yapmadı. Keşke ben çekseydim. Keşke ben çekseydim. Keşke ben çekseydim. Neyse. Sonra bu Can arkadaş diyorlar. Ben Can'ı hiç tanımam. Ben Can'ı nasıl tanıyorsam bana Hamza Usta'nın söylediği ne varsa oradan tanıyorum. Ben ona ilk geldiğimde bir iki sohbet ettik, bir iki muhabbet. İlk geldiği gün, geldiği saat, geldiği dakika. Daha sonra 2-3 sefer gördüm sadece merhaba merhaba. Onun haricinde Hamza Usta'nın anlattığı ne varsa o. Su alıyoruz diyor, satamıyor. Bir saat sonra geri geliyor, hiçbir şey satamamış. Bira alıyoruz diyor, kendisi içmiş, geri kalanını getirmiş, hiç satamamış diyor. Bir saat 10 dakika sonra geliyor diyor. Bir saat bile demiyor, 10 dakika sonra geri geliyor. Sinirleniyordun Hamza abi yapamamış diye. Yapamıyor diye başıma bela oldu. 12 gün kaldık evde diyorsun. Niye ayrıldın evden? Onu da anlat.
Can o evde, ben o evden hiçbir şey alamıyorum. Yerde yatıyorum. O olduğu için bir şey alamıyorum. Bir şey alsam ben de para olduğunu bilecek, para isteyecek. Dedin mi demedin mi abi? Ben de sana hatta ne dedim? Abi al sen eşyanı dedim. Gerekirse Özgür'den borç aldım dersin dedim. Yok dedin sen de. Sonra bu ev çıktı dedim abi bak böyle böyle bu ev var. Tutalım istiyorsan. Tamam tutalım çok iyi olur dedin. Düzenli kurarsın dedim ben de. Bu evi sen o zaman da paran yoktu. Bu evin de parasını ben verdim. Bunu ödedin. Bu evin parasını ödedin bana 50-50. 20-20, 100-100 ödedin neyse. Ben Can'ı hiç tanımam. Ama şunu biliyorum. Can burada para aldı gitti millet. Yani bir iki kişiden. Herhalde o kızdan da para aldı gitti. Onu tam bilmiyorum ama bir barcıdan para aldığını biliyorum. Bunu da Hamza Usta söyledi bana. Sonra bu Can Sao Paulo'ya gidiyor. Orada bir abimiz var. Herkesin tanıdığı. Onun etrafındaki ne kadar kişi varsa orada onlardan koparabildiğinden herkesten para topluyor, kaçıyor gidiyor. Ondan sonra şeyin de pasaportunu bile almaya gelemiyor. Ben bunları Hamza Usta'dan duydum. Ben bilmem. Bu Can dediği adam da bu yani. Ben Can'ı tanımam etmem. Dediğim gibi ilk başta ben onu hiç ısınmamıştım zaten. İyidir kötüdür bir şey bilmem. Ben ısınmadım ona. Hiç konuşmadım onun için. Can olayı da bu. Hamza Usta'nın dediği hani Can kardeşim diyor ya, Can kardeşim dediği olay da bu. Evini de Can kardeşiyle kalmak istemediği için ayırdı. Bana da Sao Paulo'da Can'ın böyle yaptığını o anlattı. Hamza Usta anlattı. Daha söyleyecek çok şey var. Uzatmaya gerek yok. Lanet olsun. Ben kaybettim diye üzülmüyorum. Kurtulduğuma seviniyorum. Bu kadar. Hamza Usta da açıp yengecin canlı yayınını izlerse görür. Hamza Usta'nın yani ne bileyim ben hani seni bugüne kadar çoluğunu çocuğunu Amerika'ya götürmeye çalıştığını düşünüyordum. Meğersem başka şeylerle uğraşıyormuşsun. Ben hep diyordum hani hatta ilk geldiğinde dedim çoluğunu çocuğunu kurtar abi sen de iş yerlerinde yatmış kalkmışsın benim gibi. Demediysen böyle demediysen çoluğunun çocuğunun üzerine yemin et hadi. Sonra diyorsun ki beni kullandı. Neyini kullanayım senin ya? Neyin var ki kullanayım? Ben seni kullanacak olsam o mısır arabasını aldığım zaman abi sen de kazan demezdim. Abi derdim bak ben alıyorum. Yarı yarıya çalışacağız. Yarı yarıya çalışacağız. Kullansam öyle kullanırdım. Ama işte sallıyorsun. Salla gitsin boş ver. Bundan sonra da uğraşmıyorum. Ne halin varsa gör. Benden uzak ol yeter ki. Selam bile verme mümkünse. Lütfen. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Anlatacak çok şey var da gerek yok yani. Gerek yok. 500 lira falan da senden istemiyorum. Zaten ödememek için bahane arıyorsun da istemiyorum yani. Tamam istemiyorum. İstemiyorum. Ben o parayı her türlü kazanırım yani. 3 tane 5 tane fazla satarım. Bir gün fazla çalışırım. Bir şeyler yaparım. Yani önemli değil. Kazanırım.